Etekellemü'l Arabiyye derslerimize hoş geldiniz. Önceki videomuzda bazı tanışma cümlelerini öğrenmiştik. Bu dersimizde tanışma cümlelerine devam edeceğiz. Şimdi ünite cümlelerini dijital kitabımızdan dinleyelim ve anlamlarını öğrenelim.
كيف زوجك؟ كيف زوجتك؟
Eşin nasıl?
كيف ابنك؟
Oğlun nasıl?
كيف بنتك؟ كيف ابنتك؟
Kızın nasıl?
Tanışmada kullanacağımız bazı cümleleri gördük. Şimdi bu cümleleri inceleyelim. Keyfe zevcüki. Eşin nasıl demektir. Keyfe, nasıl anlamında bir soru edatıdır. Zevcün, eş anlamında bir kelimedir. Ki, sen manasında muttasıl yani bitişik zamirdir. Soruyu sorduğumuz kişi erkekse ke zamirini, bayansa ki zamirini kullanırız. Keyfe zevcüki ifadesinde soruyu sorduğumuz kişi bayan olduğu, bayanın eşi yani kocası sorulduğu için zevcün kelimesi müzekker olarak gelmiş, zamir ise soru bayana sorulduğundan ki olarak gelmiştir. Eğer muhatabımız erkekse, erkeğin eşi yani karısı sorulduğu için zevcün kelimesinin sonuna ta'yı te'nis yani yuvarlak t eklenerek zevcetün şeklinde müennes hali kullanılır. Zamir ise soru erkeğe sorulduğundan k olarak gelir. Bu durumda soruyu keyfe zevcetüke şeklinde sorarız. Keyfe ibnuk, oğlun nasıl demektir. Keyfe nasıl anlamında bir soru edatıdır. İbnun oğul anlamında bir kelimedir. Ke sen anlamında muttasıl yani bitişik zamirdir. Soruyu sorduğumuz kişi erkekse ke zamirini, bayansa ki zamirini kullanırız. Keyfe bintük, kızın nasıl demektir. Keyfe nasıl anlamında bir soru edatıdır. Bintün kız evlat anlamında bir kelimedir. Ke sen anlamında muttasıl yani bitişik zamirdir. Soruyu sorduğumuz kişi erkekse ke zamirini, bayansa ki zamirini kullanırız. Keyfe bintüke ya da keyfe bintüki şeklinde ifade ederiz. Kızın nasıl sorusu keyfe ibnetük şeklinde de sorulabilir. Bazı cümleleri inceledik ve birçok farklı ifadeyi nasıl elde edeceğimizi gördük. Şimdi sizleri test edeceğiz. Sizlere bir cümle söyleyeceğiz. Sizler bu cümlenin Türkçesini söyleyeceksiniz. Türkçesini söylemek için 3 saniyeniz var. Hazırsanız başlayalım.
Keyfe bintüke. Keyfe bintüki. Kızın nasıl? Keyfe zevcüki. Eşin nasıl? Keyfe ibnüke. Keyfe ibnüki. Oğlun nasıl? Keyfe zevcetüke. Eşin nasıl? Keyfe ibnetüke. Kızın nasıl? Videomuzun sonuna geldik. Tanışmada kullanılan bazı cümleleri öğrendik. Arapça aslında kolay bir dildir. Arapçayı zor yapan şey yanlış sistemle öğretilmesidir. Doğru sistemle öğretildiğinde birkaç ay zarfında Arapça konuşulabilir. Doğru sistem, konuşmaya kelime ve gramer bilgisine sahip olduktan sonra başlamaktır. Yani önce cümleyi anlayabilecek ve cümle kurabilecek bilgiye sahip olmak, sonra Arapça konuşmaya çalışmak lazım. Kelime ve gramer bilgisi olmadan konuşmaya çalışanlar maalesef başarısız olmaktadır. Eğer siz Etekellemü'l Arabiyye online Arapça eğitimimizdeki videoları seyretmiş ve kelime ezberi bölümündeki kelimeleri ezberlemişseniz, bu anlattıklarımızı anlamak ve uygulamak sizler için kolay olacaktır. Çünkü siz işin altyapısını online eğitimimizde aldınız. Eğer bu eğitimi almadan direkt bu dersleri seyrediyor ve konuyu anlamaya çalışıyorsanız çok zorlanıyorsunuzdur. Buradaki zorluk Arapçanın kendinden değil, sizin bu bilgiye hazır olmamanızdandır. Sizler de Arapçayı doğru bir sistemde öğrenmek isterseniz, Etekellemü'l Arabiyye online Arapça öğrenme uygulamamıza sahip olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tanışma cümlelerine devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kalın.